Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Arkadaşlar, öncelikle yapmış olduğunuz eylemden ötürü hepinizi tebrik ediyoruz. Çok orijinal bir eylem. Pek akla gelmeyecek bir eylem. Duruşunuzdan dolayı tebrik ediyoruz. Malumunuz 2 haftadır bu meydanda direniş cuması kılınıyor. Ama bu hafta kılınamadı. Ama onun öncesinde bu namaz kılınmadan önce neler yapılmalı ondan biraz bahsetmek istiyorum. Birincisi, aramızda belki bilmeyen arkadaşlar olabilir. İşi dini kurallara en uygun hale getirmek için en başından başlayacağım. Birincisi gusül abdesti. Gusül abdesti dediğimiz şey nasıl alınır? Ondan bahsedeceğim. Belki bazı arkadaşların ihtiyaçları olabilir. Olmayan arkadaşlar da sonraki aşamalardan sonra bize katılacaklar. Gusül abdesti ilk önce niyet edilir. Akabinde önce bir namaz abdesti alınır. Ki bu ikindi namazı için de gerekli olacak bize. Bunu sonrasından söyleyeceğim. Boy abdesti almak için de ilk önce kafaya bir su dökülür. Ardından sağ omuza, sonra sol omuza, sonra bütün vücuda iğne ucu kadar açık yer kalmayacak şekilde bütün vücut yıkanır. Bu gusül abdesti. Hani bazı arkadaşlar bilmiyorlardır diye bunu geçiyorum. İkinci mesele çok mühim bir mesele. Sırf bundan dolayı öbür tarafta Sübhaneke'yi tersten okuyacak arkadaşlar var, ben biliyorum. İstibra meselesi. İstibra meselesi çok önemli bir mesele. Sırf istibra yaparken kung fu öğrenen arkadaşlarımız var bizim. Mesela bu meydanda Gezi Parkı'nda da yoga ve pilates dersleri yapılırken yapılan o vücut zorlama hareketlerini biz kendi evlerimizde istibra hareketi yaparken yapıyoruz. Bu hareket de çok önemli. Bu bütün vücudu temizlemek için çok önemli. Arkadaşlar bunu yaparken de namaz abdestini demokratik hakkımızı kullanıyoruz arkadaşlar.
Engellemeyin, bırakın konuşsunlar, konuşsunlar, gitsinler.
Evet arkadaşlar. Demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Kesinlikle demokratik hakkımızı.
Tartışmaya gerek yok. Zaten istenen de bu. Lütfen.
Bana namazı öğretemez o. Siz diyor, bazı arkadaşlar diyor bilmeyebilir diyor.
Ama bu vatan
Nereden geldiniz siz ya? Yapma, ben Müslümanım. Aynı yerdeyim.
Müslümanım ben, Müslümanım. La ilahe illallah, Muhammedun Resulallah. Ben Müslümanım. Müslüman. Gerek yok sana. Sen bana Müslümanlığı öğretemezsin.